Geçerken tam olduğum yerde bir kardeşimizin yüzünün morardığını fark ettim. Nefes alamadığını zaten anlamıştım. Direkt arabamı park ettikten sonra aşağıya indim. Kardeşime baktığımda nefes alamamıştı. Yüzü bayağı morarmıştı. Boğazına bir şey kaçtığını fark ettim. Direkt heimlich manevrası yapmaya çalıştım. 7-8 kere heimlich manevrası yaptıktan sonra hala nefes almamakta zorlandığını fark ettim. Tekrardan manevra yapmaya çalıştım heimlich. Dondurma kaçmış külah boğazına. Onu çıkardıktan sonra tekrar durumunu sorduktan sonra kardeşim iyi misin dedim. Abi boğazına bir şeyler batıyor dedi. Daha sonra elimle boğazındaki o çıkıntıları almaya çalıştım. Çıkarttıktan sonra kardeşimi yukarı çıkardım. Bakkal vardı. Bakkaldan su aldım. Elini yüzünü yıkadım. Onu hastaneye götürmek istedim. Abi iyiyim dedi. Kendimi iyi hissediyorum dedi. Eve gitmek istiyorum dedi. İçim rahat etmedi. Arabamı aldım. Onu eve götürdüm. Bu yaptığım şeyden mutluyum. Çünkü bir insanlık görevimi yaptım. Bir kardeşimin hayatını kurtardığım için en büyük benim için önemli olan bu.
Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Tüm insanlar gerçekten böyle durumlarda bilgili olmasını, onların da heimlich manevrası yapmasını çok isterim. Dün ben burada geldiğimde sadece ben vardım. Başka hiç kimse yoktu. Ben bugün burada olmasaydım belki kardeşimizin hayatı son olmuş olabilirdi. Ya bu durum yani bir aileyi de yakardı, bir insanı da çok üzerdi. O yüzden herkesin bu durumlarda en ufak da olsa bir sağlık şeyinden ders almasını, eğitim almasını çok isterim.